Sizlerle birlikte zor finalini bitireceğiz. Son direniş, son mücadele. Tüm düşmanlarınız bir araya geldi ve topraklarını aldı. Sizi bitirmeye yemin etti. En iyi seçeneğiniz onları fethederken elde ettiğiniz tüm teknoloji kullanmak. Haydi başlayalım. Şimdi ağızlarımıza bombayı çakarsınız siz. Biz ne yapalım? İlk işçi basalım. Arkadaşlar bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kanal büyük süratle gelişiyor. Brawl Pass de alacağız yakında. Direkt direğe ya. Direkt direğe yapıyorlar. Yani ben bunlar kostüm takmadım mı? Bunların kostümü var mıydı ya?
Attack. Defend.
Onların takviyesi çok güçlü oluyor. Şimdi ilk saldırmayacağım. Heykelini azıcık yumruklarsam iyi olabilir. Şu an 10 kişilik bir ordu yapmak istiyorum. Madencileri saymasak iyi. Şöyle aha oldu. Aman. 10 kişilik bir orduyuz. 10 kişi, karşıdakiler hiçbir kişi.
Attack.
Aa dur lan, arkadan gidiyor.
Defend.
Bazıları arkada gidiyor. Hop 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 hop. Tamam, birleştik.
Attack.
Arkadan destek göndersem mi ki? Allah direkt. Ağzını koydum. Küçük bir heykelini tokatlamak istiyorum.
Defend.
Oğlum ne vuruyorsunuz lan? Bu savaşı okçuyla alabiliriz. Siz ne yapıyorsunuz? Ağzınıza çakacağım şimdi. Anam geliyorlar.
Man the fort.
Oğlum ya. Git. Madencilik sen de neden? Ben küçük bir olabilir miyim böyle? Tamam ya. Her şey kontrolümüz altında. Hop. 20-20 vuruyoruz bizlere.
Defend.
Oh my god. Oh my god. Zor, birazcık zor olacak. Normal gibi değil.
Attack.
Saldırın. Saldırın.
İki kişi vs bir kişi. Tamam. Oh. Vallahi zor aldık ya. Şöyle. Bunlar destek mi gönderdi? Biz yandık. Arkadaşlar yeniden başlatmak zorundaydım. Biz yandık. Sizin için büyülerden kullanmak istemiyorum ama. Ne yapacağım ben şimdi? Ben yandım. O zaman şimdi bir tane arkadaş yamuk yapacak ya.
And the force.
Gidelim, çekeceğim. Çekeceğim şöyle. Belki kırbaç alıp kullanabilirim. Şimdilik bu kullanmamız lazım. Zaten sandıktan kolay çıkıyor bu kırbaçlar.
Defend.
Şimdi saldırmaya gidiyorum. Ağzınıza çekeceğim şimdi. Ağzınızı burnunuzu kıracağım oğlum. Siz ne yapıyorsunuz? Ha? Tamam. Çekiyorum. Aa, bir madenci ölmüş. Bu arada çok zorlanacağız ya. Onlar da bir tane Ahmet desteği gönderdi. <gasps> Neyse. Yendik ya. Almaları imkansız. Ya şey mi bastım yine? Bunun desteği gelecek. Ağzımızın içine edecekler. Tamam. Kalkanı yapıyorum. Ağzımıza koydum. Tamam. Hiç bunlar akıllanmıyor. Vuracağız diyoruz, akıllanmıyorlar. Deseniz mi bir ya? Merik çağırayım mı ya? Vallahi çok sıkıntı çıkacak burada. Neyse. Alacağız bu arada, alacağız.
And the force.
Bu savaşı alacağız. Zınk.
Tamam.
Defend.
Korumaya gelin, desteğe gelin. Küçük bir destek çağırdım. Bakalım ne olacak. Abi madenci de çok geliyor ya. Oy. Ay ölecek madenciler. Ben ne yapacağım? Beyler kazmayın maden de ayıp oluyor yalnız.
Attack.
Ya ben kaleye kaçacağım da bunlar da çok şey diyor yani.
Defend. Attack.
Hatta saldırın lan. Ya bunlar laf maf dinlemiyor ya. 2 dakika sonra saldırıyor hep. Kaç kaç. Abi ya. Yok kasılamayacağız. İzin vermiyor adamlar. Şöyle. Yok ya kaybedeceğiz. Arkadaşlar yok ya kaybedeceğiz ya. Bu ne ya? Adamlar
Defend.
8 sıradan valla. Ben bunlara kostüm taksam. Saldırın saldırın. Abi öleceğiz vallahi ya. Bir tane şey ordusu yapayım ben ya en iyisi. Şöyle. Zıp. Tamam.
Man the fort.
Beyler kaçın. Takviye çağırdı mı? Çağırmadı. Böyle rahatız şu an. Bakalım. Beyler geri kaçın ya. Geri. Aha. Oha.
Defend.
Adamlar R yap R yap duruyor. Alır mıyız? Alırız. Tamam. Alırız. Alırız. Niye alamıyoruz? Arkadaşlar çok büyük yanlış yaptık ya. Bunlara kostüm giydireceğiz. Ya biz bunlara kostüm giydirelim. Adamlar vuruyor direkt. Vurdu ve kırıldı. Aha, dur giydirebiliyor muyuz?
Püh, Allah sizi etmesin. Aslında ucuz birlik çağırma şey diyeyim ben. Ucuza çağırayım ben bunları. O yüzden şey diyeceğim. Ucuza birlik çağırmak için geri verildim. Şimdi kostümlerden en iyi seçebileceğimizi seçeceğiz. Bu herkesi ucuza çağırmak istiyorum. Alsam mı ki? Herkesi ucuza çağırmak istiyorum. Sen de ucuza gel babam. Videomuzdan önce biraz 8 sandık birikmiş olabilir. Açık açık. Şundan kullandık. Güzel güzel güzel. Gel bakayım, gel bakayım. Kostüm gelse çok sevinirim. Şu an bir tane daha açalım. Daha sonrasını açarız. Aha! Lan! Çok şanslıyız. Kostüm çıktı herkese. Seni kuşan babam. Kuşan babam. Şunu kuşan babam. Herkesi kolayca ucuza çağırabileceğiz. Adamların ağzını burnunu yırtmak istiyorum. Vallahi yani. R yap, geri yap, hep yap. Durma yap. Para herkese yetiyor. Yani bununla bile şey çağırabilirim. Para böyle düzenli gelip gidiyor. Şöyle. Ne yapıyorum ya? Zın, zın. Böyle bir destek gönderseniz çok sevinirim yani. Ağzınızı yırttım. Ne geliyorsun lan buraya?
Defend.
Tamam. Bir daha gelemez. Bunları ben bir çoğallayayım mı ya? Boss'a doğru bir okçu basarız. Aa, şey hareket etmiyordu lan. Bayağıdır şey etrafa yayılın beyler.
Defend.
Ağzınızı yırttıklarım ya. Hop. <gasps> Hop vuramadı. Ona vurdum. <gasps> Hayır.
Man the fort.
Bunlar korktum bizden. <laughs> Aa, çek.
Lazerden şey edebiliriz. Ama ben büyüsüz kazanmayı düşünüyorum.
Defend.
Ha, yandınız. Bunlar R yapar, R yapar burada. Ben biliyorum R yapar bunlar. Hop R yaptı bak. Heykeli çoğunluğuna yıktığımız zaman bir okçu basarız yani. Paramız bol olunca tabii. Şu an bir iki okçu takviyesine tükürün beyler ya.
Man the fort.
Birlikler geri çekilsin. Birlikler geri çekilsin. Herkesi yeneceğiz şu an. Ön darbelemeyi atlatırız ama arkadakini ne yaparız? O sıkıntı işte. Şu an büyük bir kıyamet savaş dönüyor. Neyse ki bölge bizim bölge olduğu için kolayca asker basabiliyorum. Yani devi de ölmüyor ki maşallah. Yok ya. Büyü basabiliriz. Ama atlatacağımıza inanıyorum. Sizin için bu değer arkadaşlar. Ne yaparız, ne yaparız? Zaten zor yendiğimizde otomatikmen bize bir sürü şey geldiği için. Buradan yüzlük heykel tacı. 300'lük. Bilemedim. Arkadaşlar ben bir şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar nasıl yaptığımı sormayın. Yani bu özel sihirlerim. Sihir yaptım. Şimdi 250 Merik'ten, ama Merik çok işe yaramaz ki. Yüzlükte heykel tacı var.
Tamam, alıyorum. Canıma feda ediyorum. Şimdi oynayalım bebeğim. Ağzınızı burnunuzu dağıtacağım oğlum. Ne yaparız, ne yaparız? Heykel tacını direkt kullanmayacağım. Beyler siz bir gelin, ışınlanın bir. Adamlar 2 dakikadır rahatsız ettikleri için acayip sıkıntı oldu. Şimdi buraya R yapmadan geldi. İyidir, iyidir. Ben buna küçük bir harekat düzenlesem adam büyük bir harekat düzenliyor. O yüzden asker biriktireceğiz. Adamların gözünü korkutacağız. Baba bak, çakala bak ya. Normalde saldırdığında şey olarak saldırdığında Spirit'inle saldırıyor. Bir de arkasına destek gönderiyor. Bayağı bir sıkıntı. Şöyle ben bir tane daha madenci basayım. Şöyle kaç tane oluyor? Goldmine çıkarabilirim de çıkarmayacağım şimdi. Ordu yapmaya yöneliyorum. Aslında bundan sonra belki şey yapabiliriz. Okçu yapabiliriz. Aklıma geldi de okçu yapabiliriz. Şu an okçudan çıkartalım. Tamam, yetmiyor. Babacığım sen koş. Hop. Tamam ya, bu kadar ya. Adamların gözü korkacak. Tabi boss'u yenmemiz için arkadan destek kuvvet yapıyorum böyle. Böylece daha fazla şey diyeceğiz. Koş babam koş. Herkes koşsun şuraya. Hop. Tamam. Büyük bir ordu yapıyoruz ya. Saldırıya geçebilirim. Hatta geçeyim lan. Bunlar büyücü basar mı basar? Şimdi yanabiliriz. Ama büyücü bende olunca güzel oluyor.
Büyücü basacağım. Aklımda var. Aha. Büyücü için gidiyor. Tamam. Çekiyorum büyücüyü de. Yavaş geliyor. Büyücüyü ben kontrol ederim. Aha. Bir tane şey parası da geldi. Aslında büyücü biraz şey geldi. Erken geldi, fark ettim. Küçük bir erkenliği bulundu. Büyücü dayı sen önden git. Büyücü dayım önden git. Tamam mı bu savaşta? Bu savaşta herkes önden gider. Yo, arkalayacağım. En iyi plan arkalamak. Şimdi
Attack. Defend.
saldırayım mı ya? Bilemedim. Karşıya bakayım. İki büyücü yapmış abi. Küçük bir tehlikesi var ama okçu ordumuz sayesinde büyücülerine çak diye böyle fırtına yapacağız. Bunlar çok şey etmemiş. Tamam ya, büyük. Bunlar büyük işlerle uğraşacak demek ki. Sen gel babam. Sen gel.
Attack.
Senin gelmen lazım bana. Adamlar bu arada mega inici ha. Dev bastı. Ay sessiz dev bastı. Lan öleceğim. Aa, büyücü gitti. Büyücü gitti.
Man the fort.
Büyücü gitti. Ben ne yapacağım?
Defend.
Abi birazcık saldırmayacak. Aa, dev gitti. Adamlar geldi mi indiriyoruz he. Geldi mi indiriyoruz.
Attack.
Şurada Spirit'im bizi yorabilir. Ama sıkıntı yok. Bol paramız var. Dev çıkartabilir miyim lan hatta? Yo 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 yo.
Defend. Man the fort.
Inference and Force yaptım. Kaç tane şey yapacağız? Bayağı bir kayıp verdik bu arada. Acayip bir kayıp verdik. Tamam. Tamam, şu da gitti.
Tamam, bu da gitti.
Defend.
Mal ya vallahi mal. Minyonlarını öldüreceğim. Of, çektim bak. Direkt gelemiyorlar. Hiç gelemiyorlar. Bayağı bir gittim.
Man the fort.
Aha, dur lan, şunu da öldürürüz.
Defend.
Hiç kimse gelemiyor. <laughs> Adamlar öldü lan. Şu an ben oyunu bitirdim. Arkadaşlar hiçbir şeye gerek yokmuş. Ben kendim bile yapsam oluyormuş. Hop. Hop. Tamam. Birazcık iyi friends yapayım. Yoksa bunların takviyesi aman. Dağıtayım ben yine bunu. Para kazanmasın. Para kazanmasın adam. Çekiyorum. Para kazanamıyor. Şöyle hop. Hop. Tamam. Neyse. İki kişi getirdim. Geliyorlar mı? Geliyorlar. Ben böyle böyle adamlara altın kastırtmayacağım. Bak adamlar tam geliyordu. R baba R. Baba R. Baba R. Baba R. Tamam. Kaç kişiyiz madenci olarak? 4 tane maden. Yok, 5 tane var. O zaman 21 okçumuz var. Şöyle. <gasps> Azıcık maden kasmışlar. Haberim yok. Neyse, öndeki madenciyi vururuz ki. Hop, gelmedi. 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 Bizimkiler böyle R R hep R. Yo. Onlarınki R. Şöyle abi niye savaş uzun sürdü? Ben anlamıyorum. Savaşın uzun sürmesini harbiden istemiyorum yani. Yok ya, ben bunları öldüreceğim. Vallahi öldüreceğim. Yeter ya, ciğerim çıktı. Yurtta sul, cihanda sul. Bu ne kardeşim? Allah Allah. Çekeceğim şimdi. Adamları da öldüreceğim. Geri çekiliyor sürekli. Mal geri çekiliyor. Hop. Değmedi. Tamam, güzel. Envanterimize bakalım. Hiçbir şey yok.
Attack.
Yani böyle böyle herhalde heykeli yıkacağım. Ama böyle böyle olmuyor ki. Tamam ya. Hadi. Takviyesine tükürün. Abi takviyesine tükürün.
Defend.
Ben ne yapayım? Takviyesine tükürün. Ben ne yapayım? Öndeki birliği
Man the fort. Defend.
şöyle bir öndeki birliği hallederiz.
The fort.
Öndeki birliği hallederiz. Oo, bizim birliğin %100 canı gitmiş.